Karşısında bireylerin hukuki güvenliğini ortadan kaldırması yönüyle hukuka aykırılık oluşturmaktadır. İstanbul polisi Türkiye'de bugüne kadar kayıtlara geçen en büyük sahte para operasyonunu gerçekleştirdi. İstanbul Bağcılar'da kurban pazarlarına sürülmek üzere hazırlanan 6 milyon 400 bin sahte dolara el konuldu.
İstanbul Bağcılar'da gerçekleştirilen operasyonda ele geçirilen miktarın şu ana kadar bir operasyonda ele geçirilen en yüksek Amerikan doları olduğu belirtildi. Kalpazanlık suçlamasıyla gözaltına alınan 4 kişi emniyette sorguya alındı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada çalışmalar sonucunda bazı kişilerin Bağcılar'da sahte para matbaası kurduklarının belirlendiği ve takibe alındığı bildirildi. Bu kişilerin bastıkları sahte paraları piyasaya sürmek üzere hazırlık yaptığının tespit edilmesi üzerine 27 Aralık 2006 günü matbaaya baskın yapıldı. Yapılan aramalarda matbaada basılı 6 milyon 400 bin sahte dolar ve 10 adet kalıp ele geçirildi. Emniyete götürülerek sorgulanan şebeke lideri RK'nin daha önce de kalpazanlık suçlamasıyla gözaltına alındığı belirlendi. Sorguları devam eden zanlılar sağlık kontrolüne çıkarılışları sırasında kendilerine yöneltilen sorulara yanıt vermediler.
Kısa bir ara vereceğiz, hemen ardından.